Amerika Birleşik Devletleri'nin Federal Soruşturma Bürosu FBI, Anadolu'dan kaçırılan Lidya dönemine ait 10 tarihi eser ele geçirdi. Tarihi eserler Türkiye'nin Washington Büyükelçiliği'ne teslim edildi.
Anadolu'dan kaçırılan Lidya dönemine ait tarihi eserler topraklarına geri dönüyor.
Türkiye'den Profesör Doktor Hasan Malay Bey bu eserlerin farkına varan ve satıldığı yerle ilgili bilgi sahibi olan sanat tarihçimiz. Bu öğretim üyemizin Kültür Turizm Bakanlığımızı bilgilendirmesi üzerine 2006 yılından beri aranıyor.
Lidya uygarlığına ait 10 tarihi eser, Türkiye'nin yoğun girişimleri ve Amerikan emniyet makamlarıyla işbirliği sonucu FBI tarafından ele geçirildi.
Stellerin 10'unun yeri yaklaşık 2 ay önce Türk makamları tarafından iletildi.
Contacted the seller and brought to his attention that it in fact was stolen and belonged to the government of Turkey.
Şimdi eserler doğru sahiplerine geri dönüyor.
The seller then agreed to voluntarily turn the artifacts over.
Eserleri Türkiye'ye geri kazandırmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Tarihi eserler Washington Büyükelçiliği'nde düzenlenen törenle Türk yetkililere teslim edildi.
Bizim FBI ile yapmış olduğumuz, ayrıca Interpol, US ile yapmış olduğumuz temaslar neticesinde arama faaliyetleri hızlandırıldı ve netice olarak FBI kendi prosedürleri içerisinde bu eserleri buldu ve teslimini sağladı. Bizim için önemli olan bu eserlerin tekrar ana vatanına kavuşturulmuş olması, ülkemize kazandırılmış olması.
Milattan sonra 1. ve 3. yüzyıllarla tarihlendirilen stellerin nereden ve ne zaman kaçırıldıklarına dair bilgi bulunmuyor. Tarihi eserlerin Manisa kökenli olduğu düşünülüyor.
Türkiye.